Ayten Hanım, Davut Bey'in ilk yalanını hatırlıyor musunuz?
Tabii ya, bizim tanışmamız bile yalan.
Aa.
Bakın nasıl tanıştık biz biliyor musunuz? Ben size şöyle anlatayım.
Anlatın.
Bir de şöyle bir detay var. O zamanlar sarışınım.
Tek fark bu mu?
<coughs> Tek fark bu. Tek fark bu eşim. Anlat hayatım, buyur.
Neyse ben otobüs durağında salakana salakana otobüs bekliyordum.
Ana, biri durakta salakana salakana bekliyor.
Ne yapıyorsun? Ay çantamı çalıyorlar. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin, kimse yok. Ya
Ne yapıyorsun? Ben utandım, çalmaktan utandım. Dur, bırak.